Sonsuz döngü deyince fıtrat olarak bu olaya en yakın olan while döngüsüdür. While döngüsü yapısal olarak zaten bir sonsuz döngüye girebilecek, bunun için zaten öncelikli bir hazırlığa sahip olan döngü diyebiliriz. Nihayetinde direkt şart true olduğu sürece arkadaşlar sonsuz döngüye girmiş olacaktır. For döngüsündeki gibi ekstralar olmadığı için, ekstradan parametre kısımları vesaire olmadığı için direkt şartı true yaptığınızda sonsuz döngüye girebilirsiniz. Herhangi bir böyle patlama durumu yok, bir şey yok. Nihayetinde İçerideki algoritmada herhangi bir çalışma zamanı hatası almadığınız sürece while döngüsüyle sonsuz döngüye zaten direkt giriş yapabiliyoruz. Burada önemli olan sonsuza girdiğimiz zaman while döngüsünde bunu nasıl kontrol edebildiğimiz. Şimdi while döngüsünü oluşturduk. Burayı true yaptığımızda zaten sonsuz döngüye girdik. Şimdi ben bu while döngüsünde sonsuzluk durumunda nasıl bu sonsuz döngüyü kontrol edebilirim? İhtiyacım doğrultusunda nasıl bu döngüden çıkabilirim sorusunun cevabını vermek gerekirse. Şimdi diyelim ki biz sonsuz bir işlem yapıyoruz, bir şey arıyoruz, bir veri madenciliği yapıyoruz ya da efendime söyleyeyim işte düğmeye tıklandığında bir işlem yapmam gerekiyor ama düğmeye tıklanıp ne zaman tıklanacağını bilmediğimden dolayı sonsuza kadar benim onu check etmem lazım. Tıklandı mı, tıklandı mı, tıklandı mı, tıklandı mı gibi işlem yapmam lazım, değil mi? İşte bir ara tıklanırsa, diyelim ki şu anda tıklandı. Hani farazi yapıyoruz. İşte tıklandığı anda arkadaşlar benim burada while döngüsünü çıkarmam lazım. Yani sonlandırmam lazım. Nasıl yapacağım? Biraz önce for döngüsünde ne yaptıysam aynı mantık, aynı algoritma uygulanacaktır. Şöyle arkadaşlar, geliyorsunuz dışarıda bir tane boolean, durum, <clears throat> state vesaire gibi bir değişken oluşturuyorsunuz. Ve buna ilk etapta bir değer veriyorsunuz. Şimdi ben burada duruma false verdim. True verseydim direkt durumu buraya yazacaktım. False verdiysem değilini alıyorum arkadaşlar. Biz yazılımcılar severiz bir böyle tutmayı, bir de böyle tutmayı vesaire. Hani ya ben buna direkt true deseydim direkt şöyle verecektim. Hop false verdim. Hani bir fantazi yapmış oldum nihayetinde. Ne zaman ki durum değişkeninin değeri bu sefer true oldu, o zaman sonsuz döngüden çıkacak. Velhasıl e, bir şekilde burayı kontrollü bir hale getirdim. Yani biz sonsuza girdik ama bu sonsuzluğa girerken içeride ben bu değişken e, değişkene bağladım sonsuzluğun şartını. Bu değişkenin değerini içeride değiştirirsem eğer sonsuzu kontrol edebiliyorum. Sonsuz döngüyü. Dolayısıyla arkadaşlar bir gün aradığınız her neyse e, bulduğunuzu varsayarsak ya da ilgili algoritma e, bir şekilde gerektiği noktaya vardığını düşünürsek burada durum değişkeninin değerini ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle değerini alıyorsunuz ve duruma tekrardan atıyorsunuz. Durum değişkenin değeri false. False değeri ne olur? True. Duruma true verdikten sonra arkadaşlar bir sonraki turda true'nun değeri ne olacaktır? False. False olacağından dolayı while döngüsünden çıkacaktır. Şimdi while döngüsü dediğim gibi Ekstradan bir işlem gerektirmeden direkt zaten e, sonsuz döngüye girme fıtratına sahip. Önemli olan sonsuzu kullanırken iradeli kullanabilmek ve daha da önemlisi olan e, sonsuzluk esnasında bunu yönetebilmek ve geri geldim bu sonsuz döngüden çıkabilmek arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bir kritikle, yani sürekli tekrar eden bir kritik. Bakın dışarıda bir tane boolean tanımlıyorsun ve içeride onun değerini değiştiriyorsun. Tabi bu boolean'a da e, şart kısmını boolean'a bağlıyorsun. İçeride değerini değiştirdiğinde otomatik elindeki döngünün yapısı değişiyor, davranışı değişiyor. Şart false'a düşerse eğer sonsuz döngüden çıkmış oluyorsun. Evet, bir sonraki dersimizde de do while döngüsünde nasıl sonsuz döngüye girebildiğimizi inceleyeceğiz.